Turkuaz Seramik hava durumunu sunar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. İstanbul yirmi bir yirmi dokuz, Bursa ve Kocaeli yirmi otuz bir, Balıkesir on yedi otuz üç, Sakarya on dokuz otuz, Tekirdağ yirmi yirmi sekiz, Çanakkale yirmi iki otuz üç, Edirne yirmi bir otuz beş, Kırklareli yirmi otuz iki, Yalova yirmi bir yirmi sekiz, Bilecik on yedi yirmi dokuz derece. Ege bölgesi parçalı az bulutlu. İzmir yirmi üç otuz dört, Manisa yirmi iki otuz altı, Aydın yirmi bir otuz sekiz, Denizli on dokuz otuz dört, Muğla on altı otuz altı, Afyonkarahisar on iki yirmi sekiz, Kütahya on beş yirmi altı, Uşak on dört yirmi dokuz derece. Akdeniz bölgesi parçalı az bulutlu, Hatay ve Osmaniye gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya yirmi dört otuz beş, Adana yirmi üç otuz üç, Mersin yirmi beş otuz bir, Hatay yirmi üç yirmi dokuz, Kahramanmaraş yirmi otuz beş, Osmaniye yirmi iki otuz üç, Isparta on dört otuz, Burdur on üç otuz bir derece. İç Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Konya, Eskişehir, Aksaray ve Karaman parçalı çok bulutlu. Ankara on dört yirmi sekiz, Konya on altı yirmi dokuz, Kayseri on bir yirmi sekiz, Eskişehir on beş yirmi sekiz, Sivas on üç yirmi beş, Yozgat ve Nevşehir on üç yirmi altı, Aksaray on beş yirmi sekiz, Niğde on üç yirmi yedi, Kırıkkale on beş otuz, Karaman ve Kırşehir on beş yirmi sekiz, Çankırı on üç otuz derece. Karadeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Rize ve Artvin kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun on dokuz yirmi yedi, Trabzon on dokuz yirmi altı, Ordu yirmi bir yirmi yedi, Tokat on altı yirmi sekiz, Zonguldak yirmi bir yirmi beş, Çorum on üç yirmi yedi, Giresun yirmi bir yirmi sekiz, Kastamonu on iki yirmi beş, Düzce on yedi yirmi yedi, Rize on dokuz yirmi yedi, Amasya on altı otuz bir, Bolu on bir yirmi dört, Karabük on dört yirmi yedi, Sinop yirmi bir yirmi yedi, Bartın on altı otuz, Gümüşhane on beş yirmi iki, Artvin on altı on sekiz, Bayburt on iki yirmi iki derece. Doğu Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Ardahan kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı, Van, Malatya, Elazığ, Bitlis ve Hakkari parçalı çok bulutlu. Van on iki yirmi beş, Malatya ve Elazığ on altı otuz, Erzurum on iki on dokuz, Ağrı on bir yirmi beş, Muş on beş yirmi yedi, Bitlis on üç yirmi üç, Kars on iki yirmi iki, Bingöl on altı yirmi altı, Hakkari on sekiz yirmi altı, Erzincan on dört yirmi beş, Iğdır on dokuz otuz bir, Ardahan on iki on dokuz, Tunceli on üç otuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu. Gaziantep on dokuz otuz dört, Şanlıurfa yirmi üç otuz dört, Diyarbakır on altı otuz dört, Mardin yirmi otuz bir, Adıyaman yirmi iki otuz dört, Batman on iki otuz beş, Şırnak yirmi üç yirmi dokuz, Siirt on altı otuz, Kilis yirmi otuz üç derece.
Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Mekke yirmi dokuz kırk, Bakü yirmi bir otuz iki, Berlin on üç yirmi dört, Roma on yedi yirmi beş, Atina yirmi bir otuz bir, Taşkent yirmi otuz, Aşkabat on dokuz yirmi dokuz derece olacak.
Turkuaz Seramik hava durumunu sundu.
İyi geceler. Burası dünyanın dört bir yanından izlenebilen Türkiye'nin haber ekranı T R T Haber İstanbul Ayazağa stüdyoları. Saatler Ukrayna'daki tahıl stoklarının küresel pazarlara ulaşmasını sağlamak amacıyla İstanbul'da dörtlü zirve yapılacağının duyurulduğu Türkiye'de yirmi üçü, kırk binden fazla demiryolu işçisi ve metro çalışanının son otuz yılın en büyük grevine çıktığı İngiltere'de yirmi biri, Rus gazeteci Muratov'un Ukraynalı çocuklara yardım için Nobel Barış Ödülü madalyasını yüz üç buçuk milyon dolara sattığı Moskova'da yirmi üçü, İslam'a karşı diyerek yoga yapanlara saldıranların polis tarafından gazla dağıtıldığı Maldivler'de sıfır bir sıfır biri, Birleşmiş Milletler'in her hafta Türkiye'den yaklaşık sekiz yüz Suriyeli mültecinin ülkesine geri döndüğünü bildirdiği New York'ta on altı sıfır biri, köydeki eve giren maymunların annesi tarafından emzirilirken kaçırdıkları bebeğin öldüğü Tanzanya'da da yirmi üç sıfır ikiyi gösteriyor. Merhaba, ben Fuat Kozluklu, haftanın ikinci gece bakışıyla karşınızdayız. Yayınımıza hoş geldiniz diyoruz. Yaklaşık iki saat boyunca yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki Salı'da Türkiye'de ve dünyanın diğer bölgelerinde hayata dair iyisiyle kötüsüyle olup bitenleri ekranlarınıza taşıyacağız ve önce günün manşetleri diyeceğiz.